Arkadaşlar, bugün sizlerle mükemmel bir video ile karşınızdayız. Burada da Ege var gördüğünüz gibi. Ye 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 ye. Abba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne kadar tatlı olduğunu yorumlara yazmayı asla unutmayın. Ne yapacağız Aybars? Bu arada burada Aybars da var. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz video çekiyorduk arka. Mert beni çek. Çek. Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorduk. Merhaba.
Evet, annesi de burada.
Merhaba.
Anneanneme geldik. Bu evi tanımamış olabilirsiniz.
Ben annemde tamam mor olabilirsiniz.
Tabii o anneannesinde, bir gün değil babaannesinde. Benim tam olarak anneannem sayılır. Hadi videomuza. Aha. Hadi. Hadi al. Al şu topu. İkimiz de topla oynayacağız. Arkadaşlar. Tabii bütün videolarda görmüşsünüzdür.
De şu ben
Gece saat 3 ise alın bakalım. Boş ver.
ama bu bana uygun değil ki.
Tamam. Emredersiniz komutanım.
Sağ olun bey.
Aç! Lan. Aa!
Erzincan'a gittik.
Oy! Hop.
Mert'e biliyor musun, çubuğunu yaptım.
Bu orada oyun buldu kendine.
Çekil Ayber.
Her geçen buna bakıyor. Her iki kadın
Bu editini lütfen istiyorum. Sizden bu editi istiyorum.
Ben de bir neydi?
Bu editi istiyorum dedim ben. Ayber.
Birisi 1000 TL istiyorum ben de.
Aa! Aa! Lan!
<laughs>
Götümü niye basıyorsun, salak mısın?
Çok komik, çok komik.
Bana abone olanlar benim canımın içidir.
Oha! Mert'e alabilir misin?
Hop oh!
Mert'e topumu alabilir misin?
Dünyanın en kolay. Benim hem kalpsiz hem kalpsiz. Allah'ın topu.
Kaç yaşındasınız? Diyor ki biz 7 yaşındayız.
Daha be efendim.
Sen onlardan daha büyüksün 7 yaşındakinden, değil mi?
7 yaşındakilerden daha büyüküm. Bak yaşımı bilmiyorsanız.
Ya Mert Ali.
Hı.
Şunu nereye takar?
Allah.
Şunu nereye takar?
Hiçbir yere.
Şuraya takar. Hop. Mert Ali. Hop. Bir tane tabağı getir.
Etrafı.
Erik tabağını getir. Arkadaşlar merhaba.
Türkçe mi konuşuyor? Bizim düğünde olmadı ya.
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Yarınım bugünüm, yarın yanım gülüm. Sonsuza dek sözüm, tek oldu. Kaderimde küsüm, sevgide şanssızım. Ben hep üzülürüm, hayat bu. Anlat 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 anlat. Gel de gönlüme bunu anlat. Gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Selam selam selamlar bakalım sana selamlar.
Birer tane alak
Güzel olsun sana yar dedi ama zor o gönül yakar.
Evet arkadaşlar, şarkıyı beğendiyseniz like atıp abone olun.